Bir süredir göksel dalgalanmalar sizi savuruyor ve buna izin vermemeniz gerekiyor. Ama nasıl? Yolu bilmiyorsunuz büyük ihtimalle. Anlatıyorum. Evet, ayın 5'inde bir dolunay gerçekleşti ve etkisi bitti mi? Hayır, bitmedi, hala sürüyor. Ayın 10'una kadar devam edecek. Ve 7'sinde Ay ve Ay düğümleri arasında sert bir açı var, bir T kare oluşuyor. Ve 8'inde Uranüs retrosu Boğa burcuna dönerek devam ediyor. Hiç hoşumuza gitmeyecek bir alana tekrar dönüyor ve tekrar bizi mali güçlüklerle, benimsediğimiz insanlarla tıpkı dolunaydaki gibi sınamaya hazırlanıyor. Bir süre orada kalacak. Fakat ayın 9'unda sanki bir güneş doğuyor. Çünkü Ay Yengeç burcundan Ay düğümleriyle çok tatlı bir açı yapıyor. Bu sayede aynı gün gerçekleşecek Merkür Retrosu'nun etkisini hiç hissetmiyoruz. Hiçbir şekilde algılamıyormuş gibi olacağız. Ve ayın 10'unda Ay ve Jüpiter kavuşacak. Neptün'le de bir üçgeni var ve bu sayede biz hala o retronun etkisini olumsuz anlamda hissetmiyor olacağız. Buraya kadar olumlu ve olumsuz günler ortada. Bir o yana bir bu yana duygusal olarak savruluyoruz. Henüz söylemediğim bir şey var. Bütün bunlar olurken Mars ve Uranüs arasında bir karşıt açı var. Bu çok riskli bir açı. Ne yazık ki tahammül seviyemiz çok düşecek. Yay burcundaki Mars biraz agresiftir, düşünmeden tepki verir. Herkesi hemen hemen olumsuz anlamda etkileyebilir bu durum. Peki ne yapacağız? Bu duygusal iniş çıkışlarla nasıl baş edeceğiz? Veya bunları biz nasıl avantajımıza dönüştüreceğiz? Ne yapmalıyız? Elbette benim tavsiyem Shamballa şifası. Öğrenmeniz ve kendiniz, sevdikleriniz için uygulamanız. Ömür boyu sizinle kalacak bir şifayla tanışmanız. Eğer öğrenmeye başladıysanız mutlaka sert açılar için kullanmanız. Çünkü hem koruyucu hem iyileştirici. Dolunayın o başı ağrıtan etkisinden de, sizden para çıkmasına sebep olan etkisinden de korunmuş olursunuz. Üstelik dinginlik verir ve bütün bu sert etkileri avantajınıza dönüştürürsünüz.